Elimizde görmüş olduğunuz bu kaçak akım rölesi 63 amper 30 miliamper. Bu şu demek, toprak hattından yani 30 miliamper kaçak olduğunda bu aşağı inmek suretiyle şu zımırtı, şu kısım şalteri yani kaçak akım şalterini devreden çıkarır. Yani off durumuna getirir. Birkaç anlatımımda yanlış ifade etmişim. Burada şöyle bir ifademiz oldu. Dedik ki, demişiz ki daha doğrusu 30 miliamper ve 63 ampere geçince atar. Burada 63 amper yani şu nominal akım değerini geçince atar şeklinde bir ifademiz olmuş ama orada yanlış ifade etmişiz ya da yanlış anlaşılmışız. Değerli arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi bakın şu siyahla gördüğünüz bir toroid var şurada. Bunun içinden 3 faz, bir de bu 3 4 kutuplu yani 3 faz nötr 3 fazlı bir kaçak akım rölesi olduğu için içinden 3 faz bir de arkadaşlar ne yapıyor? Nötr geçiyor. Bunun maviyle görünen ve kırmızıyla görünen kablolar var. Bunlardan maviyle görünen nötrden alınıyor. Kırmızıyla alınan görünen de T3 fazından alınmış, ek alınmış devre şemasına bakıldığında. Hatta şuradan da gösterebilirim. N'den alınmış. Bir de 5 numara gördüğünüz gibi 5 numaranın ayağından alınmış. Dikkat ederseniz. Yani T fazından ya da L3 fazından alınmış. Bu anahtarlama yaptığında röle şu açtırma bobini gibi düşünebilirsiniz şalterlerdeki devreye girerek şalteri off durumuna getiriyor. Ama şurada tıpkı şu kontaklar üzerindeki hat normal şartlarda aslında ne yapmıyor? Gitmiyor. Yani normalde aşırı akım, kaçak akım olmazsa şu hatlar üzerindeki akım akmaya devam ediyor ve aşırı bir akım olduğunda değerli arkadaşlar yani şu hat tabii ki 63 ampere dayanacak şekilde yapılmıştır. Şu hat yanar ve bu hat yandığı için hat kesilebilir ama normalde yangın koruma olduğunda bunun da ne yapması lazım? Bir şekilde kopması lazım. Ya da kaçak olduğunda bunun devreden çıkması lazım. Yani burada manyetik bir korumadan ziyade akımın Giren akım çıkan akımdan ya da giren çıkan arasındaki denge bozulduğunda bu aritmetik olarak 30 miliamperden bunun için söylüyorum, büyük olduğunda şu rölenin açtırma bobininin tetiklenmesi prensibine dayanıyor. Görüldüğü gibi. Değerli arkadaşlar, şurada normalde şebekeden gelen 3 faz bir de nötr var. Toprak nereden geliyor? Toprak arkadaşlar topraktan geliyor. Topraklama barasından. Nötr nereden geliyor? Nötr trafonun yıldız noktasından geliyor. Makinaların toprak hattı metal gövdesine bağlıyor. Dokunma temas gerilimi ne sıfırlamak amacıyla hızlı bir şekilde gövdeye bağlanan hat, topraklama hattı gerilimi arkadaşlar ne yapmayı sağlıyor? Dokunma gerilimini sıfırlamayı amaçlıyor ve bu şekilde canlıların makinelerle temas eden, metal gövdelerle temas eden şahısların korunmasını amaçlıyor. Değerli arkadaşlar, burada bağlantı biraz daha detaylı olarak çizildiğinde şu şekilde N3 nötrden alınmış bir hat var. Bir de 3 numaralı fazdan, yani T3 L3 fazından alınmış ya da T fazından alınmış bir bağlantı var. Şu kapandığında, şurası kapandığında bu bobin devreye giriyor ve bobin devreye girince hızlı bir şekilde arkadaşlar ne yapmış oluyor? Şalterin mekanizması çalışmış oluyor. Yani açtırma bobini gibi. Toroidi de görmek isterseniz toroid de şu şekilde 3 faz bir de nötr bunun içinden geçiyor. Buradaki esas amaç şunu sağlamak. Yani akımlar arasında denge var mı yok mu onu denetlemek. Bunu da 3 faz ve nötr arasındaki dengesizliğe bakıyor. Yani 3 faz nötr arasından toplam akımın yani farklarını aldığınızda bunun sıfır olması lazım. Bu sıfırdan büyük olduğunda ne yapmış oluyor? 30 miliamper olduğunda bu kaçak akım rölesi, 30 miliamperden daha yüksek olduğunda işte 300 miliampere ayarlı olan şeyde ise yangın koruma devreye giriyor. Bunun daha büyük versiyonu daha yüksek akımlı kaçak akım koruma rölelerinde, algılama rölelerinde görülüyor arkadaşlar. Bu şekilde bir, şurada da gördüğünüz gibi bir yapımız var. Ama bu yapı birbirine dikkat ederseniz birbirine bağlı. Yani A şeyle şunu iki nokta arasındaki bağlantı şu kablolarla birbirine, şu içindeki malzemeyle birbirine bağlı.
Yanmaz silikon malzemeyle üzeri izole edilmiş. Bunlar aslında bakır hatlar. Bu Siemens'te daha farklı. Bu Dragon'da daha farklı. Dragon'muş bu. Elimizde şimdilik bu vardı. Bunu kullandık. Şurada yaylı bir mekanizma var. Şu röle tetikleyince bunu aşağı doğru ne yapıyor? Attırarak sıfırlamış oluyor. Değerli arkadaşlar, şebekeden gelen 3 faz nötr şekildeki gibi bağlanıyor. Değerli arkadaşlar, burada yükler iki tip olabilir. Bunlardan bir tanesi dengeli yük, diğeri de dengesiz yük. Dengeli yükte akımların hepsinin birbirine eşit olması lazım. Yani bu en bariz bir şekilde şunda görülebilir. Yani 3 fazlı bir motor mesela sargıları birbirine eşit olacağı için, 3 fazlı motorun çekeceği faz akımları birbirine eşit olacağı için bu bir dengeli yüktür. Ama genellikle yükler normal tesisatlarda dengeli olmazlar. Yani mutlaka birbirlerinden farklı olurlar. Yani bir evde, bir işte iş yerinde bir dengeli yükü yakalamanız son derece zordur. Yükler mutlaka birbirinden biraz fazla ya da eksik olabilirler. Faz yüklerinden bahsediyorum tabii ki. Dolayısıyla dengeli yük ve dengesiz yük kavramını da burada açıklamış olmak isterim. Dengeli yükte tabii ki toplam akım faz akımı, hat akımı şeklinde ortaya çıkar. Fazların akımı dengeli yükte eşit olması gerekir. Faz yüklerinde eşit olması gerekir. Evet. Burada da arkadaşlar toprak iletkeni yangın koruma rölesinden işte sınır metal gövdesine bağlandı. Bu hattan, yani şu toprak hattından 30 miliamperin üzerinde bir akım geçtiğinde kaçak akım rölesi devreye girerek o hattı, yani sistemi devreden ne yapar? Kapatmış olur. Yani off durumuna getirmiş olur. Dengeli yükte de arkadaşlar 3 tane ampermetre var. Diyelim ki 3 ampermetrenin gösterdiği değer birbirine eşit olması lazım. Faz akımları Eşittir. Bu durumda nötr hattından akım geçmez. Mesela bir 3 fazlı motorun nötr hattı yoktur. Malum böyle bir yük gibi tasavvur edilebilir, düşünülebilir ama gerçekte normal bir şebekede ile beslenen bir tesisatta, bir abonede dengeli yük yakalamak son derece zordur arkadaşlar. Dengeliye yakın bir yük yakalayabilirsiniz. Ama tabii ki birbirinden çok farklı da olmaması gerekir. Yüklerin yine dengeliye yakın olması gerekir. İstenen durum ideal budur. Arkadaşlar burada da fazlar arasında diyelim ki 380 volt var. Faz nötr arasında da 220 volt vardır. Teorik olarak L1, L2, L1, L3, L2, L3 380 voltsa fazlar arası gerilimdir bu. Hat gerilimi de diyebiliriz buna. Bu da diğeri L1N, L2N, L3N de 220 volt olması gerekir. U faz küçük U hattan U hat eşittir. Şöyle bir bağıntımız vardır. Kök 3 çarpı U faz demektir. Kök 3 de sayı olarak 1,73'e eşittir. Bunu genellikle bu işi pratik olarak yapanlar zaten bilirler. Değerli arkadaşlar, burada bir tek fazlı gerilimde sinüsoidal dalgayı görüyorsunuz. Eğer 3 fazlı bir sistem varsa burada fazlar arasında 120 derece vardır. Yani bu bir şeyin dairenin 3'e bölünmesi gibi düşünebilirsiniz. 360 derecedir bir dairenin toplam açısı. Bunu 3'e böldüğünüz zaman 120, 120, 120 olarak düşer. R fazı, yani birinci faz kırmızıyla giden hat sıfırdan başladı. 90'da maksimum, 180'de 0 oldu. Tekrar 270'te eksi yönde maksimum oldu. Tekrar 360'ta da turunu tamamladı. Yani bir turda bunu yaptı. Şurası 90'dı. 120 olarak şurayı düşündük. Buradan itibaren diğerinin başladığını düşünürsek bu şekilde devam eder. Öbürü de 240'tan başlar. 240'tan devam edip bu şekilde. Ama bunun tabii ki bir öncesi ve sonrası vardır. Biz sıfırdan başlattığımızı varsaydığımız faza R fazı, buna referans fazı deriz. S fazına second faz, T fazına da third, yani second İngilizce ikinci demektir. Third de İngilizce üçüncü demektir. RST şeklinde bu şekilde kodlayabiliriz. Aynı şekilde R fazı, S fazı ve T fazı biri EIG normuna göre, bir diğeri de VDE normuna göre, Verbund Deutsche normuna göre Yani isimlendirilir diyoruz. Biz de genelde bunları kullanıyoruz sıklıkla. Siz hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ama şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar genellikle şu dalganın içi boş gibi düşünülür ama böyle bir çizgi değil. Bunun içi tamamen doludur tabii ki. Burada da aynı şekilde. Dolayısıyla şöyle düşünebiliriz. Dengeli bir akımda üst taraftakilerle alt taraftakiler daima birbirlerini yok edecek şekildedir. Yani toplamları aritmetik olarak bunların sıfır olması beklenir, değil mi? Yani şu sinüsoidal dalganın üst taraf ve alt tarafı topladığın zaman artı bölgedeki şu yukarı bölgeye artı, aşağı bölgeye eksi dersek yukarı bölgedekilerle aşağıdaki bölgeler birbirini sıfırlayacak şekilde işlem görürler arkadaşlar. Burada da şimdi kaçak akım rölelerinde arkadaşlar bağlantıyı bir kez daha burada çizip gösterdim. Burada Siemens'i örnek aldık. Siemens'in arkadaşlar işte 30 miliamper için eşik akımı 30 miliamper, nominal gerilimi 400 volt, amma akımı 25, 40, 60, 180, 100, 125'e kadar devam ediyor. Aynı şekilde 300 miliamper için de bu şekilde 125'e kadar devam ediyor. 125'ten sonra artık şaltere geçmek gerekiyor ve ondan sonra da toroide geçmek gerekiyor. Burada I delta N eşik akımını miliamper cinsinden, nominal akım pardon nominal gerilim U volt cinsinden, UN nominal akımda amper cinsinden, TE değeri de arkadaşlar TE 4'müş, diğerinde 2 ikilerde. Bir otomat için genişlik, bu Siemens için söylüyorum. Bunların verdiği değerlere göre 18 milimetreymiş arkadaşlar. 2 santimden 2 milim, 2 milim daha kısa olmuş oluyor. Yani daha dar olmuş oluyor. Yaklaşık 2 milim diye düşünülebilir. Yani 36 milim. Tabii bunlar pano yaparken ölçü anlamında önem arz ediyor. Genişlik yer tasarımı açısından önemli. Gene biz Siemens'in kataloglarından aldık arkadaşlar. Tabii ki bir tane kaçak akım rölesiyle tüm sistemi, tüm yükleri korumak mümkün değil. Tip AC için akkor filamanlı lamba gruplarını, dimmer devresi için tip A, tip F Çamaşır makineleri, doğrultma devreleri için tip B şarj istasyonları, araç şarj istasyonları, tip B ve tip B artı redüktörlü devreler. Yani devresine göre, kullandığınız makine tipine göre kaçak akım rölesi tipini de seçmeniz gerekiyor. Yoksa verim alamazsınız değerli arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Genellikle piyasada tek tip kaçak akım rölesi kullanılarak verim alınmaya çalışılır ki genellikle tutmaz. Özellikle harmonikli işte LED aydınlatmanın ve UPS'lerin de devreye girmesiyle biliyorsunuz son zamanlarda yük çeşitlerimiz oldukça çok değişti. Bazı uygulamalarda özellikle kaçak akım röleleri tutturulamıyor. Tutturulamamasının nedeni sisteme uygun kaçak akım rölesinin seçilmemesi olabilir. Bunu da bir dip not olarak, bilgi olarak belirtmekte fayda var. Yine Siemens'in kataloğundan aldığımız kaçak akım röleleri tip AC, tip A, monofaze faz nötr, selektif tip A kaçak akım röleleri, tip trifaze, seküens tip frekans konvertörleri, UPS sistemleri, tıbbi cihazlar gibi yerlerde kullanılması gerekiyormuş. Bunları da seçerken mutlaka katalog bilgilerine dikkat etmeniz lazım. C tipi kaçak akım röleli otomatlar, kombine cihazlar da bulunmakta. Bunlar C ve B tipi olmak üzere iki tane röle tipi. Kaçak akım rölesi, otomat tipi daha doğrusu. Bunlar sigorta gibi çalışıyor. Yani daha önce anlattığınız gibi röle ve şey birbirinden farklı. Otomat tipi farklı. Otomatta anahtarlama yapılmış oluyor. Ama kaçak akım rölesinde arkadaşlar anahtarlamayı yapan kaçak akımın akım miktarı değil, kaçak akım miktarı. Yani ana açı, nominal akım değil, kaçak akım miktarı arkadaşlar. Bu da miliamper cinsinden olması gerekiyor. Burada kaçak akım röleli otomatların iki kutuplu 30 miliamper 230 volt 10, 16, 20, 25, 32. Gene 3 kutuplu 30 miliamper 400 volt 6, 10, 16, 20, 25, 32. Gene 3 kutuplu 300 miliamper bu defa sınır. 6, 10, 16, 20, 25, 32. Öbür türlü 4 kutuplu olanlar 30 miliamper olanları 6, 10, 16, 20, 25, 32'ye kadar, 300 miliamper olanları da aynı şekilde 32'ye kadar. Bunlar B tipi ve C tipi olmak üzere ikiye ayrılıyor. B tipi makina devrelerinde, C tipi ise evlerde, yani daha ziyade ofislerde, canlıların daha ziyade canlıların bulunduğu, canlıların çalıştığı mekanlarda kullanılması gerekiyor. Tabii her yerde canlı çalışıyor da makine çalıştırılmayan yerlerde, sanayi tipi işte motor olmayan yerlerde B tipi kullanılması gerekiyor. C tipinin biraz daha uzun sürede atması durumu söz konusu olduğundan C motor devrelerinde daha, trafo motor gibi devrelerde daha uygun diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerimiz şimdilik bundan ibaret. Özellikle Fatih değerli arkadaşımız yazı yazmış. Ondan sonra ben tekrar dinleyince tabii yıllar, bir yıldan da fazla olmuştu bu yayını, bu videoyu çekelim. Biz de tekrar inceledik, baktık. Evet, hata yapmışız. Bunun için insanları yanılttıysak özür diliyoruz. Diliyorum daha doğrusu. Ben de araştırarak bir şeyler anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuşuzdur. En bu işin kestirme yolu sağlam bir tane, tabii herkes de olmaz. Bizim elimize çok düşüyor da sağlam değil tabii ki. Bozuk bir tane içini böyle açıp bakmak bizim elimize zaman zaman olduğu için bunları açabiliyoruz. İçini açıp neymiş ne değilmiş anlayabiliyoruz. Genellikle bizde kulaktan duyma, mantık çalıştırarak sorunları çözümlemek daha çok olabiliyor ama çoğu zaman bu bizi yanıltabiliyor. Yani burada tabii ki bir devre var. Şu aradaki devre hiçbir şekilde arkadaşlar kaçak olmadan atmaz. Doğru, doğru yani kaçak olmadan atması mümkün değil. Çünkü buradaki atma durumu tamamen kaçak akım miktarının 30 miliamper üzerine çıkmasıyla alakalı bir durum. Dolayısıyla buradaki toroidin algılaması durumuna göre toroidin referans Fazlar arasındaki farkı algılamasıyla bu durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bundan dolayı kaçak akım rölesi atıyor. Yoksa akımdan dolayı, yani burada bir manyetik koruma tabii ki yok. Akım farkından oluşan referans akım farkından oluşan, daha doğrusu toprak hattından geçen akımın fazla olmasından, yani 30 miliamperin üzerine geçmesinden dolayı bir tetikleme sağlanmış oluyor. Tetiklenen şey de kırmızıyla gösterdiğimiz ve maviyle gösterdiğimiz, mavi nötr, kırmızı da faz, şu açtırma bobini diyebiliriz. Açtırma bobini tetikleyince şu şekilde devreyi açmış oluyor arkadaşlar. Bunu tabii ki açtırma bobini. Orada bir dil var. Orayı tık diye tetikliyor. Buraya vurunca röle şeyi kaçak akım rölesini off durumuna getiriyor. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ne yazık ki istediğimiz şekilde olmamış diğerleri. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bunun tabii ki içini biraz daha istiyorsak parçalayabiliriz ama göreceğimiz şey tetik mekanizması, bir açtırma bobini modeli. İçinde şurada bir elektronik şurada bir devresi var. Ondan sonra Siemens'teki daha da basitti bunun. Yani böyle. Bu kaçak akım rölesinin modeli itibariyle bu şekilde diyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.